Kanalıma yeniden hoş geldin. Bugün sizinle birlikte yıllar önce Instagram'da yapmış olduğum bu kahverengi makyajı yapacağız. Önce o zaman attığım videoya bir bakalım, sonra da videoya başlayalım hemen. Normalde far kullanmayı sevmememe rağmen benim de günlük olarak kullanabileceğim bir makyaj çeşidi. O yüzden işinize yarayacaktır diye düşünüyorum ruju saymazsak eğer, çünkü onunla bir tık sorun yaşayacağım birazdan, göreceksiniz zaten. Onun dışında mini videoyu başa koymam ne kadar doğru oldu bilmiyorum ama detaylıca siz yine izleyin videoyu. Ve makyaja başlıyorum. Cildimin mat durmasını istediğim için NYX'in bu Born to Glow'unu kullanıyorum. <laughs> Adıyla biraz alakası durabilir ama önceki videolarımda bahsetmiştim. Mat duran bir fondöten. Altında rengi bana açık geldiği için bu L'Oreal'in Glow Cherry'siyle destekliyorum birazcık. Çünkü daha bronz renkte olan bir ürün. Sonra da fondötenimi sürmeye geçiyorum. Parmağıma alıyorum biraz ürün ve yüzüme bıraktıktan sonra yine nemli süngerle uygulayacağım. Bu arada saçımı topladım ilk kez, fark ettiniz bilmiyorum. Belki duygulanırsınız siz de. Fondötenden yine bahsedecek olursam da evet, kapatıcılığı çok güzel, gördüğünüz gibi yapısı çok güzel ama asla vaadini gerçekleştirip böyle aydınlık duran bir fondöten değil. Ama zaten mat olmadığı için de kupkuru mat bir fondöten değil. O yüzden cildinizi kurutmayacak mat bir fondöten arayışındaysanız eğer bakabilirsiniz bu ürüne. Fondöteni sürdükten sonra Fenty'nin bu kontür stick'ini alıyorum ve burnumu kontürlüyorum. Yüzümde toz kontürünü kullanacağım önceki videoma bağlı kalarak. Bunu da ince bir kapatıcı fırçasıyla uyguluyorum yine burnuma. Yüzüm içinse Flormar'ın bu ürününü kullanacağım. Gerçekten o zaman uygun fiyatlar arasında turunculaşmayan ve soğuk kontür yapabileceğiniz nadir ürünlerden de. O yüzden severek kullanıyordum. Şu an sadece toz ürün kullanmadığım için elim gitmiyor ama videoda kullanınca yine bir hoşuma gitmedi değil.
Şimdi de göz makyajıma geçiyorum. Yine o videoda kullandığım bu paleti kullanacağım. Ama bu hala satılıyor mu, Watsons'ta var mı ya da fiyat durumu nedir bilmiyorum. O yüzden bir muadil daha göstereceğim size. Bunun için makyajda bu üç rengi kullanacağım gösterdiğim. Onun dışında bu hala satılıyor diye biliyorum. Yine günlük hayatta kullanabileceğiniz bu üç kahverengi tona çok benzer tonlar olduğu için bu paleti de edinebilirsiniz. İlk önce kapatıcıyla göz kapaklarımı nötrleyerek başlıyorum. Daha sonra geniş bir karıştırma fırçasına açık renkte farımı alıyorum ve oraya gölge oluşturarak başlıyorum makyajıma. İnce olarak alıyorum ve dağıtarak uyguluyorum sürekli. Bu farı iyice dağıttıktan sonra koyu kahverengi olan farımı yassı bir fırçaya alıyorum ve göz kapağıma oturtuyorum. Farı uyguladıktan sonra geçiş kısmını düzeltmek için yine ilk başta kullandığım geniş uçlu fırçayı alıyorum ve geçiş kısmını dağıtarak geçiyorum üzerinden. Aynı şekilde diğer gözüme de uygulayıp geliyorum hemen. Farı uyguladıktan sonra kahverengi bir göz kalemi alıyorum ve hafifçe bir kuyruk oluşturuyorum. Bunu sadece önceki videomda yapmış olduğum için yapıyorum. Yoksa gerekli olan bir adım değil aslında. Daha sonra her zaman çil yapmak için kullandığım bu kaş pomadını bu sefer kaşlarımı doldurmak için alıyorum. Koyu renk bir göz makyajı yaptığım için kaşlarım da dolu dolu görünsün istiyorum. Daha sonra NYX'in bu Bare With Me sabitleyicisiyle de kaşlarımı sabitliyorum. Ve kapatıcı adımına geçiyorum. Kapatıcı olarak Maybelline'in bu kapatıcısını kullanıyorum. Yine göz altlarıma, burnuma yakın şekilde sürerek uyguluyorum. Bunu da yine nemli süngerimle dağıtıyorum. Şimdi makyajın nasıl olduğunu ve oturduğunu görebileceksiniz aslında. Biraz önce muhtemelen dağınık geliyordu gözünüze ama kapatıcıyı da uyguladıktan sonra tamamen düzelmiş oluyor makyajda.
Son olarak açık renkli olan kahverengi farı alt kirpik diplerimden de geçiriyorum ve göz makyajımı maskarada sürüp bitiriyorum. Maskara olarak L'Oreal'in Teleskopik ve Paradise'ını kullanacağım ve birazdan etkilerinin muazzamlığını göreceksiniz. Artık övmekten ben yoruldum sanırım. İlk olarak teleskopik maskarayı geçiyorum üzerimden. İyice kirpiklerimi açıp uzatması için ki tek katta bile farkını görebiliyorsunuz. Sonra da üzerinden biraz daha hacimlendirmek için Paradise'ı geçiyorum. Diğer gözüme de uygulayıp geldikten sonra burun kontürümü bir tık daha belirginleştiriyorum. Ve son olarak da dudaklara geçiyorum. MAC'in Stone kalemiyle dudaklarımı çerçeveliyorum. Daha sonra MAC'in yine bu rujunu alıyorum ve sürmeye başlıyorum ama yüzümdeki mutsuzluğu görebileceksiniz şimdi. O yüzden silip başka bir rujla devam ediyorum.
O zaman yakışıyormuş bana. Şimdi yaşlanmışım demek ki.
Bu arada bir tüyo daha vereyim size. Böyle mat bir ruju değil ama normal krem yapıdaki bir ruju sürüp silerseniz günlük hayatta dudaklarınız daha belirgin ve renkli görünür, aklınızda bulunsun. Rujumu sildikten sonra şimdi etrafından biraz kapatıcıyla geçiyorum ve L'Oreal'in bu rujuyla geri geliyorum ama önce yine Stone kalemle çerçeveliyorum dudaklarımı. Ve makyajımın sonuna geldik. Hareketi olarak saçlarımı düzeltiyorum ve videoyu bitiriyorum. Umarım yine hoşunuza giden bir video olmuştur. Benim hoşuma giden bir video oldu. Yarın yeni bir video da geliyor bu arada. Buradan söz vermiş olayım ki erteleyemeyeyim videoyu.
Son olarak
Da hayır, ben dudaklarımı da koyu istiyorum ama o kadar da koyu değil diyenler için MAC'in az önce uyguladığım rujunu alıp böyle parmaklarımla dağıtıyorum bu L'Oreal'in rujunun üstüne. Yumuşak bir yapı olduğu için çok daha yumuşak duruyor rengi de. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum.